Bakayım ben, ben, beni, beni beni bir gaza getir ya.
Ben tek-
Beni bir beni şöyle bir sinirlendir. Ben merak etme giderim.
Ya sen kimsin?
Oğlum bana vursana bir tane. Bana bir tane şöyle vursana. Beni bir gaza getir.
Ben sana diss atacağım. Sonra birlikte bir şey yapalım. Birlikte mesela Mert'e sallayalım amına koyayım.
Mert'i tokatlayalım.
Ha, Mert'i tokatlayalım. Mert gelsin.
Disto Ayyaş Reis.
Ha, o başkasına sallasın, böyle kendi içimizde ya birbirimizle disleşelim yani. En sonunda ben kendime diss atarak <laughs> konuyu bitirelim.
Ahçı bahçıvanı, bahçıvan şoförü, şoför uşağı, sonra hepsi uşağı. Tabi tabi.
Bir buçuk sene.
Bir buçuk sene. Nerede tanıştınız?
Utanıyorum. Instagram'da.
E ne var canım?
Ne var canım?
Ay, çok aptalca bir tanışmaydı ama.
Öyle utanım dedin ki.
Aman diyeyim.
Ateş mi attı?
Sayılır. Limon emojisi attı bana.
Ya!
Limon emojisi.
Oğlum.
Limon emojisi. Twitch yayıncısı böyle bir taktik var falan deneyin demiş. O da sağ olsun benim üstümde denedi. Tuttu.
İşe yarıyor mu?
Tuttu.
Limon.
Tutmuyor diyenler ne oldu lan? Evlenmişler, evlenmişler limonla. <laughs> Çok iyidir.
Canım az olsun kardeşim, sıkıntı yok, indiririz. Kanlı balta o şey.
Hmm, küfür etme, sakin ol. Küfür etme, sakin ol. Bir şey yok.
Yarran taşlarını götünden yan yatırıp üstten bastırıp alttan sikeyim.
Half-Life bu arada bence Half-Life bir oyun efsanesidir yani. Oyunların efsanesi Half-Life, öyle yeni bir oyun gözüyle bakmayın. Oyunların efsanesi gözüyle bak. Küçükken çok oynuyordum mesela bu oyunu.
twenty minutes later.
Ben niye Half-Life oynadım? Çok sıkıcı ya.
Uy, hani yapıyordun, ne oldu? Dolandırdın bizi. Uy.
Adam! Adam! Baba TikTok açsana. Baba sen TikTok'a girsene ya. Baba sen şunu bak, sana WhatsApp'tan bir yazı attım. Onu Apple Store'dan indirsene. Bir üyelik aç orada. Birkaç tane fikrim var seninle.
Bir babanın en gurur duyacağı hediye hayırlı evlattır. E siz tabii bu hediyeyi çok gördünüz adama.
Oğlum bir dur la. Bir durun lan, şu parçalarınızı bir tutun lan. Şurası şey köşesi. Ee, üretme köşesi. <laughs> Buraya geliyor millet. Abi diyor yeni bir parça yaptım diyor. Şunu bir yorumlar mısın?
Canım mı?
Ne bu? <laughs> Kimmiş o? Vizor. Vizor kaç arasına da üç T L sıkıştırmış. Ve demiş ki iyi yayınlar canım abim, klip çektim, beğeneceğini umuyorum. Klip. Aa, para saymakta hiçbir şeye vakit bulamıyorsun. Belki çok vakit bulamadığım için para sayıyorumdur kardeş.
Bir dakika yapacağım arkadaşlar.
Kolay lan, bir şey yokmuş bu arada. Harbiden ben de sinir oldum şimdi. Hayır hayır. Bununla bunu yaparken bununla bunu yapıyor.
Aynen. Sonra tam tersi.
<laughs> Buna koyayım. Bak şöyle. At. Yine bu taraf. Bu taraf çok kolay.
Bu zor. Hop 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 hop. Ay. Dur. Şu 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 şu. Yap. Ay ananı sikeyim.
Eightborn ve kapalı kaldığı süre boyunca dünyada neler değişti? NASA Mars'a gitti. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi çıktı. Korona aşısı bulundu. İngiltere Avrupa Birliği'ne ayrıldı. Amazon Prime Türkiye'ye giriş yaptı. Amerika Başkanı değişti. Tuğkan Eren Göntaş Twitch'te iki milyon takipçi, YouTube'da milyon aboneye ulaştı. Değişen onlar şey değişmeyen Eightborn açıldı. Sektir lan. Yok abi öyle bir şey. Alt tarafı üç.
İndir.
Koray nerede ya?
Ya.
Telefonsuz karşılaşma.
Ya.
Ya oğlum kullanmayı bilmiyorlar. Kullanmayı bilmiyorlar.
Bir tek dileğim.